Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Gnome Mines adlı oyunu arkadaşlar anlatmak istiyorum. Gnome Mines adlı oyunumuz arkadaşlar eskiden ilk zamanlarda hatırlarsınız. Bomb Crypto'ya benzeyen bir oyun arkadaşlar. Bomb Crypto oynadığımız dönemleri hatırlarsanız gerçekten burada hatırlamanız normal arkadaşlar. Ve oyunumuzun arkadaşlar hikayesi nedir? Madencimiz var arkadaşlar. Madencimiz maden kazanıyor ve dinlenmeleri gerekiyor. Belli bir coin kasıyoruz arkadaşlar. Bu oyunda bundan bahsediyor arkadaşlar ve bunu e, coin'imiz arkadaşlar PooCoin'de ve PancakeSwap'ta görebiliyorsunuz. Tabii coin'i biraz düşmüş. Ben düşüklerden çekiyorum ama bayağıdır iki aydır açık bir projeden bahsediyorum sizlere arkadaşlar. Bu şu an hala birazcık da olsa kazanılıyor ve giriş ücreti daha uygun oluyor. Şu an yirmi karakter açacağım videoda, hatta iki yüz tane Gnome Mines coin edecek. Yani bunun değeri de arkadaşlar kırk dokuz dolarlık bir karakter açımı yapacağım arkadaşlar. kırk dokuz dolarlık karakterler günde tahmini iki üç dolar bir şey kazandıracak bize. üç dolar kazandırsa, yani iki dolar kazandırsa yaklaşık arkadaşlar yirmi gün, yirmi üç gün, yirmi beş gün R O I'si olan bir oyundan bahsedeceğim. Tabii ki de coin düşerse R O I'si uzayacaktır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman oyunumuzun öncelikle kutu açımını yapmak istiyorum. Sonra history'lerin modlarını da yapacağız arkadaşlar. Kutudan ne çıkacak ben de merak ettiğim için ilk başta kutularını açmak istiyorum arkadaşlar. Oyunumuza giriyoruz. Gnome Mines hoş geldiniz. Connect Wallet diyorsunuz. B E P yirmi anda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Gnome Mines'ta arkadaşlar ne yapacağız? Öncelikle başta diyor. Burada bir shop gösteriyor. Shop'tan öncelikle karakter satın alın diyor ve karakter satın almamız gerekiyor. Buradan ben iki yüz coin'lik yani yirmi tane karakter açmak istiyorum arkadaşlar. Checking balance diyor. You first need approve and then buy the N F T diyor. Burada bir fee kesecek arkadaşlar N F T almanız için. Shop'ta izin ver diyeceğiz. Çok küçük bir paralık fee kesecek arkadaşlar. Onu kestikten sonra hemen karakterlerimizi açacak. Bakalım yirmi karakterden ne çıkartacağız. Biraz da şans işi. Tabii benim bu aralar oyunlarda bir şansım var mıdır? İnşallah vardır diyorum arkadaşlar. Bomb Crypto'da çok şanslı değildim. Ok dedik arkadaşlar. Burada bir onay daha alacak. Bir fee kesecek herhalde. İnşallah B S C ağında param vardır. Evet, param yetersiz. Hemen bir ben arkadaşıma yazayım arkadaşlar. Para alıp gelin. Evet arkadaşlar, arkadaşlar istedim şu direkt hemen videoyu çekmek için. Yani dedim biraz sıkıntı oldu. Tekrar bir yirmide fee ödeyeceğiz arkadaşlar. sıfır nokta yine para yetersiz diyor. Niye böyle diyor? Bir bug mı var acaba? sıfır virgül sıfır üç mi istiyor? Abi sıfır virgül sıfır üç B N B ne, ne kadar ediyor? Bir ona bir bakalım arkadaşlar. Burada bir fee ödemesinde bir şaşırdık. Ne kadar ediyor? yedi dolarlık istiyor. Okey, ben arkadaşa bir daha yazayım. Evet arkadaşlar, yedi dolarlık B N B istiyormuş. Hesapta yok, bunu yükledim. Arkadaştan aldım daha doğrusu. yedi dolarlık bir B N B istiyor. yirmili kutu açarken arkadaşlar, yani bunu şu an kırk dokuz dolar artı yedi dolara açıyoruz. Yani yaklaşık elli altı dolara açıyoruz gibi varsayabilirsiniz. Hemen onayladım gördüğünüz gibi işlemi. Bekleyeceğiz ve yirmi şampiyondan neler çıkacak onları merak ediyorum arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Açılmasını bekliyoruz. Executing operation of buying N F T diyor. Ve okey arkadaşlar, aldık. Hemen bekleniyor, bakalım neler çıkacak, ben de çok merak ediyorum. İlk beşliği açıyorum arkadaşlar. Open dedim. Hadi. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Bir rare, diğerleri common arkadaşlar. Power, stamina'mız, speed'imiz ve hit'imiz var arkadaşlar. Hit bunda tabii ki de diğerleri de fazla. Common'lar nasıl? Yani şu common diğerlerinden iyi mi? Evet yani ama bir rare dört common çıktı arkadaşlar. Diğer açışa geçiyoruz. Hepsinin level'ı bir tabii ki de. Diğer beşliği açıyoruz arkadaşlar. Şurada baktığımızda evet tekrar bir rare geldi. Diğerleri de common geldi. Common'larımız kötü common'lar geldi yani. Bayağı hitleri de bir, power'ları da bir genelde. iki olan da var. Kötü common'lar geldi. Üçüncü beşlimizi açıyoruz. Hadi. Hadi oğlum bir legendary. Hadi bir super rare. Hadi bir şeyler gel. Oo, beş common daha geldi. Arkadaşlar fenaya doğru gidiyoruz. Son beş kaldı. Yani bu kötü bir açılım. Kötü bir açılım. Gerçekten kazancımızı bayağı düşürecek bir açılım. Tabii videonun başında dedik ya şans mans dedik. Ve beş common daha açtım arkadaşlar. Yani iki rare on sekiz common'la oyun oynayacağız arkadaşlar. Yani bu çok kötü arkadaşlar. Inventory'nizi checkleyin diyor. Bunları mesela mine'e göndereceğiz arkadaşlar hepsini. Şöyle yapabiliyoruz. Mine'e gönderebiliyoruz. Oyun basic bir oyun. Enerjiye bitiyor. Sonra tekrar doldurabiliyorsun. Hepsini mine'layalım. Char'larımızı böyle mine'e gönderiyoruz arkadaşlar. Onlar belli bir coin kasıyorlar bize günlük. Sonra o coin'leri satarak tabii ki de para kazanabiliyoruz arkadaşlar. Hemen de güzel bir oyun ya. Bomb Crypto benzeri ama bu kazı oyunu. Bomb Crypto'da bomba patlatıyorduk biliyorsunuz. Şöyle geçtik. Evet arkadaşlar, karakterlerimiz şimdi koşuyor. Burada gördüğünüz gibi karakterlerimizi koşup kazı yazdığını görüyoruz. bir, iki, üç, dört, beşi mi aynı anda çalışabiliyor? Yo, şurada da çalışanlar var. Yani varmış, dolu çalışıyor. Bir yerlerde çalışıyorlar. Kazı yazıyorlar. Tavern var burada. Inventory var. Forge denilen kısım var. Karakterlerimizin statülerini sıfırlayabiliyoruz ve fusion yapabiliyoruz arkadaşlar karakterlerimize. Burada bu sistemlerden de bahsedebiliriz derken geri gittik. Galiba oyun açık değilken çalışmıyor karakterler. O yüzden oyunu açık bırakmamız lazım. Evet, çalışın çocuklar, çalışın çocuklar. Burada menülerimizde sonra back var arkadaşlar. Bu da kastığımız coinler. Burada coin kasacaklar. Tabi başka bir işlemde sekmedeyken mesela çalışmıyor. Mesela başka bir sekmeye almayın, o yüzden ana ekranınızda açık kalsın. Çocuklarınız çalışmaya devam etsin. Günde iki kere üç kere tıklamanız yeterli arkadaşlar. Coinlerinizi kasıyorsunuz. Oyunda yapmanız gereken önemli şey. Coinleri kasıyorsunuz, paraları cebe atıyorsunuz diyebiliriz. E günde iki dolar, üç dolar, beş dolar bir şeyler alırsanız da sizin için bence iyi olur olabilir ama tabii ki de dediğim gibi bu videoda anlattığım hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını unutmayın. Çünkü yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece inceleme yapıyoruz ama oyunun izlemesi de ya eski Bomb Crypto'yu anlatıyor, özledik. Yani o dönemleri özledik. Bir onu izlerdik, bir bunu izlerdik, şu oyunu izlerdik, bu oyunu izlerdik, kazışlarını izlerdik. Burada da map'i bitiriyorlar kaza kaza gördüğünüz gibi. Map'in böyle ilerleri de var, gidebiliyoruz. Bu karakter mesela kazıyor şunu. Şunu kazmaya biraz uzun sürebilir diye düşünüyorum. Daha hiçbir yeri kazamadıkları için bag'im boş arkadaşlar. Bir madeni bitirdikleri zaman o zaman bag'im dolmaya başlayacak yavaş yavaş. Şunu bitirmek bitirirler gibi ama bırakmışlar. İyi çalışıyorlar ya çocuklar. İyi, yirmi tane çocuğumuz gerçekten iyi çalışıyor. Bu, bu, bu da zor bak. Şunlar, şunlar zor kılacak. Yeşiller en kolayları. Bir tanesi kırarlar belki videoyu çekerken, bir bakacağım. Ya bence izlemesi en azından keyif veriyor. Tabii ses biraz bence tilt edebiliyor ama.
Ses biraz tilt edebiliyor. Şimdi bir sitesine de gidip bakacağız arkadaşlar aynı zamanda. Bu arada tokeninin değerlerini de gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. iki yüz tanesi sıfır iki B N B, yani iki yüz tanesi de kırk dokuz dolar yapıyor arkadaşlar. Buradan hemen Gnome Mines'a tekrar gidelim arkadaşlar, N F T'lere sitelerine. Sitelerinden de bir incelememizi son olarak yapalım arkadaşlar. Oyunumuzda arkadaşlar dediğim gibi koleksiyonlarda kazım yapabiliyorsunuz. PancakeSwap'ta veya PooCoin'den bulabilirsiniz. Kontrat adresleri zaten şu üstte gördüğünüz gibi, sakın yanlış kontrat adreslerine alışveriş yapmayın alacaksınız da arkadaşlar. Roadmap'lerine baktığımızda roadmap'lerin çoğunu tamamlamışlar. Quarter üçü daha tamamlamışlar. Burada gelecek çok holder programları, large King'leri, Marketplace gelecekmiş. Bir oyunun bence olmazsa olmazı Marketplace zaten. Gibi Miners'lar, Empower of Map'ler, New e, Jacksis'leri ve New yetenekler gelecekmiş arkadaşlar. Gibi özellikler de gelecekmiş. Tokenomikleri zaten yüz milyon tane var arkadaşlar. Burada hepsini bölümlere göre ayırmışlar. Ve burada da arkadaşlar takımlarını görüyorsunuz. Takımları da burada dört kişilik bir LinkedIn'le, Twitter'la hepsinin bilindiği profiller vermişler arkadaşlar. Bu çalışıyor mu bunlar? Aa, evet, kazma bitirmek üzereler bile bu sırada. Güzel ama şu sesi ben bir kapatabilir miyim? Teşekkür ederim. Burada arkadaşlar listing listelendikleri yerler M E X C'den, Biswap'ta, CoinGecko'dan, CoinMarketCap'te, PooCoin'den, Pancake'ine, BitEx'ten, DappRadar'ına kadar, Trust Wallet'tan Z T Global'a kadar listelendiklerini görüyoruz. Burada arkadaşlar partnerlerini göstermişler. Novecore Up ve Starlink Play ve S P var burada. Burada arkadaşlar teknolojilerinden bahsetmiş. Amazon Web Servisleri, Build with Firebase'leri ve Binance Smart Chain ve Unity kodlamışlar. Buraya isterseniz Twitter'larına da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen bir takibe almıştım zaten sizler için. Hemen bakalım arkadaşlar buraya. Burada da çok güzel beğenili tweetleri de olduğunu gördük. Aslında güzel bir oyun. Bence gerçekten çaba yapmışlar. Yapmışlar en azından bir oyun ortaya sürmüşler ve iki ayda devam ettiriyorlardı. Keşke başından videoyu çekseydik. Ben bunu isterdim. Ama e, bazen işler oluyor. Yakalamak zor oluyor. Kusura bakmayın ama tekrardan yayınlara ve bu aktifliğe tekrardan dönmek istiyorum. Ve sizlere bir çekilişimiz olacak Twitch yayınlarında. Twitch yayınlarında bu oyunun çekilişini de yapmak istiyorum arkadaşlar. Sizlere özel. Onu da söyleyeyim. Hiç kırdılar mı? Kırmak üzereler mesela. sıfır nokta sıfır altmış getirmişler bile çocuklarımız. Güzel getiri ge-, sağlıyorlar. Güzel getiri sağlıyor. Twitter'larını da takip edebilir. Aynı zamanda, aynı zamanda arkadaşlar Discord sunucularını da katılabilirsiniz. Discord sunucularında da göstereyim sizlere arkadaşlar. Discord sunucularında burada görüyorsunuz, katılıp sohbet muhabbet edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Discord sunucularında aktiflikleri var arkadaşlar. Gidip de siz de aralarına katılabilirsiniz. Türkler için de bir kanal açtırabiliriz. Bunları da yaptırabiliriz. Bunları da konuşabilirsiniz arkadaşlar diyebiliriz. Baktığımız zaman başka açıklamalarına arkadaşlar, oyunun oynanışı bu şekilde. Daha demin bir tanesini kırmışlar ve bize paralarımızı getirmişler. E, white paper'ın da isterseniz hikayelerini, white paper'ını hepsini buradan inceleyebiliriz. Exchange'i, Build a Travel'ı hepsini burada vermişler. Takımlarını da vermişler. İstersek white paper'larına gidebiliriz ama ben oyunu detaylı bir şekilde burada anlattığımızı düşünüyorum. İstersek Medium'da da bir yazıları var. Bunlarla ilgili Medium yazılarını da yazabilirsiniz ama oyunun oynanışı çok basic. Hani oyunda sizi etkileyen faktörler genelde karakterler oluyor. Force sistemini belki öğrenebilirsiniz. Fusion veya status kısmına. Bu, bunun haricinde arkadaşlar oynanışta hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Karakterlerinizi enerji bittiğinde dinleniyorlar.
Dinlen mesela mesela buradan ne yapabilirim? Benim bir karakterim mesela bu yorulmak üzere. Reset rest diyorum. Bu karakter dinlenmeye gidiyor arkadaşlar. Nerede karakterim rest'te? Rest'i nerede burada? Çalışmayan. Evet, burada mesela restleniyor arkadaşlar gibi mining alabiliyorum tekrar. Aynı Bomb Crypto oynayanların bildiği tür oyunlar arkadaşlar. Karakterlerimize enerjisi bitince restleniyor. Burada Tavern diyor biliyorsunuz. Tavern'da tabii ki de şu anlık daha bir şey gelmiyor ama çantamızda sıfır nokta bir coin olmuş bile, yani sıfır nokta sıfır iki cent kastık bile arkadaşlar. E, burada gördüğünüz gibi bir coin şu an coin düşmese normalde kırk cent kırk centti ama yirmilere kadar düştü. E, anca çekebildim videosu kusura bakmayın. Bakın üç kişi nasıl doluşuyor. Oo, kas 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 babacım, şunu bitir bakayım. Bu map'i bu arada bitirir miyiz videoda acaba ya? Ben videoda böyle böyle şeyler izlemeyi, incelemeyi seviyorum da şu çocuk biraz fazla yavaş gibi sanki. Ne diyorsunuz bilmiyorum da yavaş. Power önemli bu arada. Karakter statlarına gelirsek arkadaşlar. Karakterlerin neyi önemli? Power'ı bence önemli. Stamina, bir de hit. Speed o kadar önemli değil. Speed sadece alan içinde çalışma hızını etkileyen bir faktör. Bilgisayarda açık bırakırsınız çok çok zararı olmaz. Hemen çantamıza taşıyacaklar şunu. Taşı abi. Kır. Evet, yüz doksan dört nerede? Kırdın, nereye götürdün? Ha, götürüyor bir yere. Baba şu çocuk şu çocuk aldı götürüyor. Madenlere mi? Nereye götürüyorsun? Gel bakayım, getir buraya. Başkasına gitti arkadaşlar. Yani kırdıkça coin de geliyor gördüğünüz gibi. Hani böyle full enerjiyle bir coin'e yakın kasarız gibi geliyor. Bir coin kasmasak da en az yarım coin kasarız gibi. Çünkü baksana sıfır nokta iki yüz otuz sekiz oldu. Hatta bir coin kasarız. Yani yirmi cent kasmış oluruz. Yani sıfır nokta iki cent. T L olarak düşündüğümüzde aslında iyi bir para ama dediğim gibi çok daha iyisi. Günde bir dolar, iki dolar, üç dolar kazanabilirsek çok daha iyi olur. Bence kazanabiliriz. E, tabii ki de açtığınız char'lar çok önemli arkadaşlar. Bu tür faktörlerde açtığınız char'lar en önemlisi biliyorsunuz. Ne kadar iyi char açarsanız o kadar iyi özellikleri oluyor. Bunlar da önemli arkadaşlar. Videoda söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp video like ve yorum atabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. White paper'da anlatacağım şeyler var mı? Detaylı olarak zaten çoğu şeyden bahsettik. Discord'larını aşağı koyacağım zaten. Açıklama kısmına oyunun her şeyinden bahsedeceğim. Coin'lerinden bahsettik özellikle. Coin'lerin de böyle olduğu bir grafik. Oyunu bildiğim için white paper'ına detaylı girmedim. İstiyorsanız siz white paper'ına da bakabilirsiniz ama detay olaraktan çok fazla bir araştırmak istiyorsanız, kendi iradenizle yatırım yapmak istiyorsanız daha detaylı white paper'larına girip bakabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.